Geç şuraya aşağı. Bırak.
Sen bu dükkanda sadece çıraksın.
Çırak falan değilim. Ben kalfa oldum. KOSGEB'de sınavlara girdim.
Ona bakacak olsan benim de usta öğretici belgem var.
Usta öğretici belgen mi? He, yanlış duymadım değil mi? Yoksa profesör falan mı oldun görüşmeyeli?
Bak dalga geçmiyorum. Sen çıraklık değil hırsızlık yapıyormuşsun, tamam mı? Kulağıma laflar geliyor.
Boğazımı bırakırsan sana anlatacaklarım var. Haftalıkları zamanında ödemezseniz ben de hortumculuk yaparım, tamam mı? Alın terinin karşılığını vermem.
Tamire gelen arabaların kılıflarını yoluyormuşsun. Öyle kulağıma laflar geliyor, mahcup oluyorum.
Mahcup mu? Kim söyledi, uydurdu bunları? Anlayamıyorum.
Seyfi Usta söyledi. Daha önce de Hasan amca söyledi ama kale almadıydım. Geçen de minibüslerin topuzunu sökmüşsün, magurusun. Hüseyin şikayete gelmiş. Ben mecbur muyum milletin lafını çekmeye? Sen herhalde kafana levle yiyince ondan sonra akıllanacaksın. Hiç iflah olasın yok. Bir hocaya git, kendini okut, tamam mı?
Okudum. Ben kendim hocayım zaten. <laughs> Sakalıma baksana.
Vallahi dalga geçmiyorum ben. Şaka yapmıyorum.
<laughs> Şaka yapmıyorsan git de şaklabanlık yap o zaman, tamam mı? Sanayici, <laughs> teke sakallı, manyak! Kendini ne zannediyorsun sen?
Dalga geçmiyorum. Geçen de Ali Kamacı'nın minibüsünün muşambasını jiletlemişsiniz.
Çiletledikse bu seni ilgilendirmez.
Benle muhatap olma, tamam mı? Pis herif.
Sen arabanın 10.000 bakımını yaptırmazsan araba affedersin eşeğe döner, biliyor musun?
Biliyorum da benim araba 10 bini geçti. Yani belki de 10 bini çok, 5 10 misli geçmiştir. 100 bin falan geçmiştir. Çoktandır biniyoruz arabaya.
Arabanın markası ne?
78 Hacı Murat 124.
Murat. Muratlar taş gibi arabadır, iyidir. Ama şimdi üç cep telefonuna değişiyor.
Doğrudur abi. Sen cep telefonu mu dedin?
He, cep telefonu. Bizim Mehmet Eriksen almış.
Ericsson kaç?
T60 Her nane var telefonda. GPRS, internet falan feşmekan. Ama geçenlerde sordum bizim Mevlüt'e. Mevlüt dedim, bu internetle alakası var mı telefonun? Gerçekten bağlanabilir mi bu karın ağrısı telefon kablo olmadan? Hayır dedi bana, bağlanamaz. Allah kahretsin dedim. Neden? Neden yalan söylüyorsun bana? Ha? Şempanze.
Sende hangi araba var abi?
Bende 96 BMW var. 520. Alabiliyorum.
Çok yakmıyor mu?
Yok, pek belli olmuyor. Para alınca.
Çok yakıyor dediler de.
Kim söyledi?
Yani öyle bir ara duymuştum herhalde.
Ali. Tarla Ali söyledi değil mi sana?
Yo, isim vermeyeceğim. İsim konuşma.
<laughs> O onun kalbinde nefret duyguları yeşermiş biliyor musun? O gitsin de Skoda'sıyla inşaatları amele taşımaya devam etsin, olur mu? Ona selamımı söyle. Yalçın'ın selamı var dersen bilir. Anladın mı? <laughs>